Silüet, insanın zaman ve mekan arasındaki en saf varoluş hali. Işığın ve gölgenin kesişiminde insanın varoluşuna dair bir metafor. Detaylardan arınmış, sadece özüyle var olan bir hikaye. Bizi içine çeken, anlatmaktan çok hissettiren bir sessizlik. Kim olduğumuzun değil, kim olabileceğimizin izini süren bir düşünce alanı. Belirsiz ama bir o kadar da güçlü. Detaylardan soyutlanmış, yalnızca ışığın ve gölgenin birleşiminde ortaya çıkan bir figür. Günümüz insanının ve hayatın karmaşasında kaybolan özümüzü anlatır. Modern dünyanın hızlı akışı içinde silüetler bizi durup düşünmeye, basitleşmeye ve özümüze bakmaya davet eder. Bugün modern çağın içinde netliğin yüküyle yaşıyoruz. Her şey açıklanmış, her şey tanımlanmış gibi görünüyor. Sosyal medya profilleri, algoritmalar, akışlar. Gerçekten kim olduğumuzu unutup başkalarının görmek istediği birer yansımaya dönüşüyoruz. Silüetler ise bu ağırlıktan bir kaçış, bir sığınak. Onlar bize kendimize bakmanın ve susmanın derinliğini hatırlatıyor. Bugün teknolojiyle çevrili hayatlarımız her şeyi net ve ulaşabilir kılmaya çalışıyor ve dijital dünya hayatlarımızın her köşesini detaylandıran bizi birer gölgeye dönüştürüyor. Kim olduğumuz, gerçek varlığımız bu dijital yansımalar arasında kayboluyor. Oysa bir silüet detaylardan arınmış haliyle bizden yalnızca var olmayı ister. Bu yüzden silüetler yalnızca geçmişin estetik bir izlenimi değil, aynı zamanda bugüne dair bir metafordur. Netliğin içinde kaybolmuş insanın kendine dönme çabası. Deniz kenarında duran bir figürün silüeti bir yandan modern bireyin yalnızlığını temsil ederken diğer yandan bu yalnızlığın özgürlüğüne işaret eder. Silüet kaybettiğimiz anlamın sessiz bir çağrısıdır. Gölgeler ve ışık arasında kalan bu figürler aslında insanın dijitalleşen dünyada sıkışmış kimliğini de temsil eder. Silüetler kimliğin sınırlarını sorgulatır. Ben kimim sorusunun görsel bir yansımasıdır. Çünkü bugün çoğu zaman kendimizi başkalarının yargılarında, sosyal medya profillerimizde veya iş ünvanlarımızda bulmaya çalışıyoruz. Oysa silüet yalnızca olmayı temsil eder. Detaylardan, başkalarının bakışlarından özgürleşmiş bir ben. Gökyüzünün renkleri arasında duran o figür sadece bir gölge değil, aynı zamanda özgürlüğün, derinliğin ve insan olmanın yalın bir sembolüdür. Ve o gölge kim olduğumuzun sessiz aynasıdır. Kendini, özünü ve çevrendekileri görmeyi öğren. Gölgelerden ve ışığın arasındaki boşluktan bir şeyler çıkar. Çünkü gerçek anlam netlikte değil, yalınlıkta saklıdır. Silüetler bu yalınlığın sessiz ama güçlü birer temsilidir.